Birinin sana iyi gelip gelmediğini nasıl anlarsın biliyor musun? Eğer birinin yanında kendini rahat hissediyorsan, rol yapmıyorsan, filtresiz konuşabiliyorsan ve için rahatsa doğru yerde olabilirsin. Bazı insanların sadece yanında oturmak bile huzur verir. Sessizlik sizin aranızdaki bağı bölmez. Çünkü gerçek yakınlık laf kalabalığında değil, sessizlikte ortaya çıkar. Kasların gevşiyor mu? Bedenin rahatlıyor mu? Yoksa yanında huzursuz, tetikte ve yorgun mu hissediyorsun? Kalbin onu düşündüğünde oh mu diyor, of mu diyor. Seni yargılamadan dinleyen, gözlerinde seni görebilen biri sana çok iyi gelir. Hayallerini küçümsemeyen, duygularını değersizleştirmeyen, seni sen olduğun için seven biri. Ama sustukça içinde büyüyen bir ağırlık varsa, kendinden şüphe etmeye başladıysa bir şeyler doğru değildir. Bazı insanlar ışık gibidir, yanında olduğunda kendini daha net görürsün. Bazıları sis gibidir, yanında kendini bile kaybedersin. Kalbin bunu zaten sana doğrusunu söyler. Sen birinin sana iyi gelip gelmediğini anlamak istiyorsan bu dediklerimi lütfen bir kontrol et.